Ege Oyunda kanalına hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve bugün Minecraft'ta çok süper bir mod tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Bu, bu modun ismi T N T modu. Evet arkadaşlar, yepyeni bir dünya yaratalım. Ya da yeni dünya olarak kalsın ismi. Dümdüz yapmayayım arkadaşlar. Ee, çünkü bazıları varsayılanla çalışması gerekiyor. İnşa et zemin hadi. İnşa edici baba. Hadi. Ha, geliyor. Arkadaşlar ben T N T'lerin birçoğunu bilmiyorum. Yani çoğunu bilmiyorum. Sizinle beraber bakacağız. Yarısını biliyorum. Şimdi burada hemen T N T modumuza geçelim. Too much T N T. Burada arkadaşlar beş, yirmi, yüz, yani T N T çarpı beş, çarpı yirmi, çarpı yüz, çarpı beş yüz var. Ee, ben beş ile beş yüz alacağım. Çok önemli bir şey unuttum. Çakmak taşımızı unutmayalım. Tamam. Sırasıyla hepsine bakacağız. Meteor, Flat, Mining Flat, Mining Flat, Compact T N T, House T N T, Wood House'la Brick House'u tahmin edebiliyorsunuzdur. O yüzden onları almayacağım. Fire T N T. Şimdi bakalım. İlk önce T N T beş çarpı, yani bir T N T'nin beş kat daha güçlüsü. Bakalım nasıl patlıyor. Yok, patlama yaratmayacak. Ha, bir, yani beş tane T N T koyulmuş gibi. Hepsini aynı anda patlatıyormuş gibi. T N T beş yüz. Bunu arkadaşlar bilgisayarınız iyiyse deneyin. Yoksa oyunu çökertebilir. Ben bile şimdi dayanacağına, yani dayanır ya. Ben video önce denemiştim beş yüzlü. Dayanır. Fakat e, bayağı uzun sürüyor patlaması. Böyle bir yirmi beş saniye falan sürüyor. Şimdi yok oldu bak. Biraz sonra patlayacak. Ama çok büyük bir patlama yaratıyor arkadaşlar. Gerçekten bilgisayarınız e, iyi değilse, ya benimki de orta derece, yani iyi diyelim. Çok iyi değil ama. Orta derecede benimki de. Ve benimki kaldırıyor yani. Ya benimki rahat kal... Ha, patlama sesini duyduk. Size geldim ses bilmiyorum. Of! Evet. beş yüz T N T aynı anda patlayınca bu oluyor arkadaşlar. Oha! Bayağı bir etkisi varmış yalnız. Ben Flat World'de denedim. Allah! <laughs> Oha! Bayağı büyük patladı. Yani Meteor T N T bildiğiniz, yani Meteor.
Bu fenaydı diye hatırlıyorum. Sesini birazcık kısayım. Of! Ne oluyor? Oha! Meteorlar düştü. Oha! Ne oluyor lan? Meteor yağıyor. Yuh! Arkadaşlar beş yüzlük T N T'den daha büyük bir etki yarattı. Bence. beş yüz tane T N T'den daha büyük etki yarattı lan. Flat T N T tahmin edebiliyorsunuzdur. Flat yapıyor. Yani mesela ben şuraya koyayım bunu. Ben bunu buraya koyayım. Bakın çok güzel oldu. Gördünüz mü? Flat yapıyor. Ee, mining flat. Mining flat. E, mesela ben şuraya mining flat koyuyorum. Madenler açıyor. Yani hem flat yapıyor hem de maden açıyor. Bakın. Patladı. Ha, tabii çok bir etkiyi göremedik. Ha, görüyor musunuz? Biraz daha yüksek olsaydı büyük ihtimalle şuradan delikler açacaktı. Ma- madenler açacaktı. Ama e, şey olmadığı için öyle olmadı. Compact neydi unuttum. Compact ne ya? Ne oluyor lan? Aa, oha. Çöküşünü izliyoruz şu anda bilgisayarın. Yok lan, dayandı, tamam. Oha. Yalnız güzelmiş ha. House T N T. Bu çok güzel ya, ben bunu çok sevdim. Otomatik ev yapıyor ya. Bakın otomatik ev yapacak. Güm. <laughs> Bir house var, wood var bunun. Bu kafasına göre yapıyor. İçinde crafting table'ı bile var. Allah dur kapatamadım. Ha. Burada Fire T N T. Fire'ı da unuttum. Fire neydi? Allah! Ha, her yere ateş yapan bir T N T'ydi. Tamam şimdi. Biz e, en son neyle kaldık? Fire tamam. Snow, Ocean, Hellfire, Vaporize, Ender, Ender T N T. Ender T N T çok güçlü bu arada. Nükleer, Digging, Drilling. Tamam hepsini değiştirdim. Snow T N T. Tahmin edebilir. Dur bir dakika ya. Şurada yapalım. Yangın sönsün.
Olacak mı acaba? Sönecek mi? Oo, çok güzel. Söndü bayağı bir. Ocean. Okyanus yapıyoruz. <laughs> İnşallah oyuncu... Oha, köy bulduk. Şansa bak. Şimdi bir şey... Oyun kasıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü e, şeyleri yüklüyor. Bir de T N T'ler de ağır ya. yirmi F P S'i bile zor alıyor. Allah! Heh. Gördüğünüz gibi kendi okyanusunuzu oluşturabilirsiniz. Oha. Düşündüğümden büyük oldu lan. Hellfire, cehennem ateşi. Herhalde bu Nether mı kuruyordu? Herhalde öyle bir şeydi. Nether kuruyordu herhalde. Nether'ı. Dur bir dakika bakalım. Hellfire. O bu efsane bir şey gibi. Oha! Aynen. Nether oluşturuyor. Vaporize bildiğim kadarıyla etraf çimenlik mi yapıyordu? Herhalde etraf çimenlik yapıyordu. Şöyle Flat'e gidelim. Flat'te. Abi de torch koyuyor Flat'te değil mi? Vaporize. Vaporize değil mi? Aynen Vaporize. Allah. Ne yapıyor lan bu? Ender arkadaşlar, bu çok güçlü. Bakın şeye bakın ne kadar geri gidecek bize. Oo. <laughs> Bayağı büyüttü. Evet, geri oraya gidelim. Bayağı güçlü bir T N T ama. Bayağı bir itiyor yani. Şu tarafa doğru gidersek ulaşırız diye düşünüyorum. Evet. Sadece bizi geri itiyor. Nükleer. Tahmin ediyorsunuz. Etrafını nükleer saçıyor bu. Allah. Hadi. Ha, bu nüklerin birazcık patlaması uzun sürüyor. O çok fazla geri itiyor ama. Bakın ağaçları çürüttü. Dünya yüklensin. Oo. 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 Ta nerelere kadar nükleer gönderiyor ya. Bakar mısınız? Bir dünya yüklesin de. Ha, bunlar digging. Bu tekli kazıyordu herhalde. Drilling'de e, e, direkt kazıyordu diye hatırlıyorum. Ha, bakın bu tekli kazdı böyle. Uhu. Tekli kazdı bayağı bir. O mağara.
Evet, burada drilling var. Drilling bayağı bir kazıyor. Bak zaten aşağıya doğru bir işareti var. Huni gibi. Allah! Görüyor musunuz? Bu da bayağı bir işe yarıyor. Şimdi drilling, ghost, multiply, cubic, erupting, chemical, flooding, freeze, timer. Evet. Şimdi ghost neydi? Ghost hayalet diyor zaten. Herhalde şey ghost yaratacak. Ghost, ghost, ghost diye yazılmış Minecraft'ta. Ne oluyor lan? Ha bu şeydi. Bize etki veriyordu aynen. Bakalım. Gece görüşü, hızlı zıplayan, üstten yenilenme, görünmezlik. Tamam. Multiply. Multiply neydi? Bu muydu kardeş? Ha buraya gelince bize etki veriyordu büyük ihtimalle. Ama bizim zaten etkilerimiz var. Kübik. Kübik neydi? Kübik kübik kübik. Ne oluyor lan? Ha küp şeklinde kazıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hı. Erupting. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oldu lan öyle? Dur göremedim. Bir şeyler düştü gökyüzünden ama bir dakika bu ne? Ha, yukarıya doğru ateş ediyor. Kaç. <laughs> Tamam. Chemical. Chemical neydi ya? Chemical. Bayağı büyük patlıyordu herhalde. Öyle hatırlıyorum. Allah! Ha, aşağı doğru böyle kazıyordu. Aşağı doğru böyle gidiyordu. Çok güzel. Floating. Havaya çıkıyordu bu herhalde. Woohoo! Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne oluyor lan? Of! Bayağı patlattı. Ya yukarıdaki arkadaşınıza yardım göndermek için falan bu da. Hadi köyde patlatalım bunu Freeze'i. Freeze tahmin ettiğiniz gibi buz yapıyor. Buz. Hadi buz. Hadi buz yap. <laughs> Çok güzel. Evin tamam buz oldu. Buzdan ev. Ana çok güzel oldu lan. Çok şekil oldu ev.
<laughs> Timer zamanlı. Time setimizi çekersek güzel olacak. Heh. Timer böyle yeşilden sarıya, sarıdan kırmızıya geçiyor. Bakın mesela şu anda yeşil. Yeşil hala. Yeşil, yeşil, yeşil. Sarı. Ha, bakın sarıya geçti. Birazdan kırmızı olacak. Kırmızı. Kaçalım. Allah. Bu da güzel bir T N T. En son timer'da kalmıştık. Reaction, Animal. Tamam. Reaction neydi? Hiç hatırlamıyorum. Ne oluyor? Allah! Uhu! Ha böyle aşağı doğru gidiyordu bu. Uf, vadi açtı lan. Vadiye benzemedi aslında. Animal T N T bildiğiniz üzere hayvan. Yani tahmin ettiğiniz üzere hayvan. Hayvan bırakıyor. Al sana hayvan. Sand Firework çok güzel. Allah. Dur çok gitti. Evet arkadaşlar döndüm. Animal T N T'de kalmıştık. Animal T N T böyle her yere hayvan yapıyor. Sand Firework. Çok güzel bir ya. Böyle yukarıya atıyor. Sand oluyor her yer. Allah. <laughs> Sand saldırısı oluyor. Of. Ne güzel sand ya. Bekle ben bir tane daha yapacağım. Bu güzel. Oley, havai fişek. <laughs> İnşallah çökmez oyun. Of çok güzel yalnız. Her yer kum oldu. Kum yağmuru yaptık. Dur Swamp'e gitmek istemiyorum. Ne oluyor lan? Floating Island T N T. Bu herhalde yukarıya şey yapıyordu. Yukarıya adam yapıyordu. Ne oluyor lan? Ne oldu? Aa aynen. Gök ada yapıyor arkadaşlar. Böyle de sular akıyordu herhalde. Yo direkt yukarıya. <laughs> Sen diyormuş buraya da. Şimdi T N T Firework. Havai fişekti herhalde bu. Bekle ben birkaç tane koyacağım bunlardan. Merak ettim. Aha oyun çöktü. Ha bu böyleydi. Böyle yağmur falan yağıyordu. Of. İyi, iyiymiş yalnız bu. Keşke birkaç tane koymasaydım. Ne güzel T N T yağıyor gökten.
Of, her yer <laughs> beş tanesi valla bütün bir dünyayı yok ettik. Yani gravity. Gravity. Yani biliyorsunuzdur artık. Bir süre sonra bizi içine çekiyor. Hadi. Hadi kardeş. Ha, çekti. Bakın, Allah. Allah çekiyor. Sonra ne yapacak? Gravity dediğine göre yer çekimi bizi havaya fırlatıyor. Meteor Shower ne ya? Meteor Shower. Onu da şurada deneyelim. Aa, şeye geldik. Çöle geldik. Bütün bir biyomu bitirdik ya. Bunun adı neydi? Meteor Shower. Allah. He, meteor yağmuru. Tamam tamam, çok yağdın. Tamam, yeter yeter. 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 Oğlum bu ne ya? Meteor yağıyor. Of, iyi yağıyor yalnız ha. Tamam lan, yeter. Allah Allah. Bak. Spiral. Çok güzel bu. üç tane koyacağım. Allah. <laughs> Çok güzel bu ya. Ve spiral. Dünyanın içine ettik yalnız. Spiral. Bu, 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 bu. Tamam, bunu buraya koyalım. Tamam. Grove T N T. Grove, ne? Grove etrafa şey yapıyordu herhalde. Böyle ağaçlık falan yapıyordu. Grove. Bir sürü Grove koyacağım. Bir sürü Grove. Aynen. Ne, neden bir sürü koydum? Bütün çölün içine ettik valla. Inverted. Dünyayı tersini çeviriyordu herhalde bu. Bu çok güzel ya. Bence uzakta duralım. Allah, oyun çöktü. Oyun çöktü bence. Oo! Ne oluyor? Evet, dedim ya dünyayı tersine çeviriyor diye. Of, yalnız var ya. Birkaç tane koyduk. <laughs> Çok süper oldu lan. Çok süper oldu. Neyse, tam oraya bakmayalım, oyun kasıyor. Shepherd. Bu ne lan? İlk defa duyuyorum. Buna hiç bakmadım. Çakmak taşı ve çelikle. Allah'ın yan. Bu ne? Ne oldu? Bu ne yaptı lan? Ha, böyle birazcık aşağı şey yaptı. Delikler mi açtı? Herhalde öyle bir şey yaptı. Arrow. Ok yani.
Bir sürü patlatacağım bunlardan. Her yer ok olacak herhalde. Evet. Oha, oyun çöktü lan oklardan. Ne oluyor lan? Çok eğlenceli. Bekle biraz daha. Lan Grove değil. Arrow. Eğlenceli ya. Of. Of. Tamamen ok oldu. Burada bir savaş yapıldı. Olsaydım herhalde ölmüştüm yani bu oklardan. Allah. Çökme. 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 Allah. Dur böyle. Of. Aşağıya bakamıyorum. Hah, baktım. Abi bu ne? Yuh. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Ee, şimdi Arrow denedik. Lightning. Lightning neydi? Ha, yıldırım. Tamam, sakin. Bayağı bir çaktırdı. Custom T N T. Ha, custom. Kafasına göre. Hadi bir tane patlatalım bakalım şansımıza ne gelecek. İnşallah me- meteor falan gelir. Ne geldi? Ha, Fire T N T geldi. Easter egg neydi? Bu neydi lan? Bir dakika, yazı yazıyor. Okuyamadım. Aha, çok güzel. Lan bütün dünyayı böyle yaptın ya. Şerefsiz T N T. Dur bir dakika. Ben bir oyunu çökertsem mi? Firework güzelmiş bak. Firework sevdim. Evet, oyun çöktü. Hadi geçmiş olsun. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah sesleri duyuyorsunuzdur. Taramalı tüfek gibi lan öyle. Dırrrr diye. Of. Yuh. Yuh. Ne yaptık lan? Tamamen taş taş dünya yaptık. <laughs> Bir de arkadaşlar burada dinamitler var.
Çakmak taşına artık gerek yok bunlarda. Dynamite beş bilmem ne bilmem. Ee, bir dakika. Burada firework var mı firework? Heh. Arkadaşlar. Hadi oyunu çökertelim. Ya bunlar da T N T halleri. Allah! Firework attık ya, şimdi dünya çökecek. Oyun çökecek daha doğrusu. Dünya çökecek mi? Of! Bu bildiğimiz T N T arkadaşlar. Dynamite herhalde. Dynamite. Aynen. Hadi böyle aşağıya doğru kazalım. Uçmayı kapattım. Harbi iniyoruz lan. Bedrock'a geldik. Allah'ım. Evet. Hadi geçmiş olsun. Oo! Arkadaşlar görüntü çok güzel yalnız. T N T'ler çok güzel gözüküyor. Her yeri bedrock yaptık yalnız dünyanın büyük ihtimalle. Kazdık lan bildiğin. Burada e, bunların babaları var. Dust Ball mesela arkadaşlar. Bu bu inanılmaz bir şey diye hatırlıyorum. Hatta bunu böyle patlatabilir miyim acaba? Aynen. Ha, şimdi her yer kum olacaktı herhalde. Of! Abi ne yaptı? Yuh! Inverted var mı burada? Dur bir dakika, burayı bir e, flat yapalım. Flat dynamite. Hadi birazcık flat. Çok güzel oldu lan. Şimdi birazcık dünyanın ağzına edelim. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok istiyorsan aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ tık butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.